Olması, evliliklerimizin doğal olması gerekiyor. Şu anda suni evlilikler, en basit ihtimalle, çok basit suni evliliğe bir örnek veriyorum. yirmi beş yaşında bir genç kızımız, bir genç yavrumuz, oğlumuzun evliliği konuşulurken fizyolojik olarak vakti gelmiş midir, gelmemiş midir diye bir konu yoktur ailelerimizde. Askerlik yapmış mıdır? Okulu bitirmiş midir? Daire almış mıdır? Bunların hangisi fizyolojik yapıyı gösteriyor? Bugün Avrupa'dan gelen bir misafir kardeşlerimiz tak aynı soruyu sordular. Niye evliliği acele ettiriyorsun hocam dediler. Dedim ki güzel kardeşlerim, hanım kardeşlerimizden istirham ediyorum, duymamış olsunlar bu sözümü. Sizden birinizin çişinin gelme vakti ne zamandır dedim. Saat kaçta çiş gelme vakti ayarlıyorsun? Böyle bir soru sorulabilir mi bir insana ya? Ne demek? Ne zaman gelirse o zaman gideceksin. Uçakta bile tuvalet yapılması gerekiyor. Caminin altında tuvalet, konferans salonunda tuvalet. Çünkü insanoğluna şu zaman çişin gelecek denemez. Fıtrata aykırı bir şey bu. En azından bunun kadar da evliliğin herhangi bir vakti yoktur. Şu saatte, şu zamanda denemez. Doğallığa aykırıdır bu. Bu ne demek olur? Yani sen şu saatte tuvalete çıkması gereken biri olmaz. Olmaz. Dört saat sonra konferans bitecek, dört saat sonra ancak çıkabilirsiniz dersen, kokulu bir salonda konferansı dinlemek zorunda kalırsın. Olacağı budur sonunda. Evliliğin vakti geldikten sonra bunu bir ay erteleyemezsin. Okul, eğer iffetten ve ahlaktan değerliyse evliliği er- ertelettirebilir. Askerlik, ne alakası var? Sanki dört sene Yemen'de mi askerlik yapacak? Bütünü ne kadardır askerlik? Veya iş, hani rızık Allah'ın elindeydi? Esma-i Hüsna levhalarını asmak kolay ama Er-Rızkı alallah bölümüne gelince o bölüm kamufle edilmiş olması gerekiyor. Hiçbir gerekçe bir gencin hayata namusu bozulmamış olarak atılmasını engelleyemez. Hiçbir gerekçe yoktur böyle. Olmamalıdır. Eğer biz doğal bir hayat yaşayacaksak, evliliklerimiz doğal olması gerekiyorsa. Ne yazık ki şimdi ne derler sorusu. yirmi beş yaşında milletvekili seçilebiliyor. Bakan olunulabilecek neredeyse. Cumhurbaşkanı olması için az kaldı. Bir iki dönem sonra Cumhurbaşkanı da yirmi beş yaşında olacak. Yani yetmiş beş milyon idare edebiliyorsun. Bir kadın idare edemiyorsun yirmi beş yaşında.
otuz beş milyon kadın var bu ülkede. Onları idare edecek yetki ve selahiyet veriliyor. Ama bir kadına gelir, yok bir tane olmaz, otuz beş milyon olacak idare edebilmen için. Diyecek kadar anormal bir idrak nereden oluştu? Evlilik doğal çizgilerinin dışında tutuluyor çünkü. Vakti geldiğinde değil, uygun bulunduğunda. Hani la demokrasi vardı, insan hakları vardı. Bir evlilik konusunda mı toplum baskısı hala devam ediyor? Kendisi on altı yaşında evlendi, on dokuz yaşında iki çocuğu vardı. Oğluna gelince vakti gelmedi. Yani sana gelince vakti geliyordu. Köydeki filancayı kaçırmamak için vaktiydi. Zavallı çocuk. Bu arada bir de e, ya etme bu çocuğu evlen, daha ağzı süt kokuyor. Ağzı süt kokuyor. yirmi sene süt içen çocuk da yeni gördük. Ağzı süt kokuyor, bir şeyden anlamaz. Ha, bu ne zaman birisinin iffetini bozarsa o zaman mı evlenmeyi hak edecek? Yani bir insanın sürücü belgesi alması için trafik kazası yapması mı gerekiyor? Yoksa insanlar kaza yapmadan sürücü belgeleri almaları mı gerekiyor? Rızkımızın fazlasını çöpe atar hale geldik. Rızık endişesiyle de çocuk evlendiremiyoruz. Babasının dolabından artanlarla dört gelin daha beslenir o evde. Nasıl geçinecek bu çocuklar? Senin attıklarınla Allah'ın izniyle. Sizin mutfağınızdan artanlarla. Altı ay oldu kurban bayramı olalı, sen hala etlerini saklıyorsun kurbanın. Onlarla Allah'ın izniyle iki sene geçinir bunlar. Ama mantık bir defa sürüklenmeye doğru gitmiş. Ev kıblegah değil. Ev televizyon izleme merkezi çünkü. Ev otel. Sosyal oteller çok pahalı olduğu için herkes kirasını verdiği bir yerde kalsın mı? Oteller biraz daha ucuz olsa evde tutmayacak insanlar zaten. Ne gerek var kira vermeye? Herkes gitsin otelde akşam kalsın ailece, özel bir odayı bir seneliğine kirala işte.